Merhaba, Misevim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık poğaça tarifim var. Tarifimize geçelim. 2 su bardağı ılık sütümüzü yoğurma kabıma ekliyorum. 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket kuru maya. Karışımımı çırpıcı ile karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra yaklaşık 15 dakika kadar ılık bir yerde mayalanmasını bekliyoruz. Ön mayalama işlemini mutlaka yapalım ki poğaçamız yumuşacık olsun. Ön mayalama işlemim bitti. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta akı, oda sıcaklığında beklemiş tereyağı. Tüm malzemelerimi ilave ettikten sonra tereyağımı sütle beraber eriyene kadar çırpıcı ile karıştırıyorum. Unumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Burada unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurum kıvamını alana kadar yoğurma işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Kıvam bu şekilde yumuşak. Ele yapışmayan bir hamur yaptım. Hamurumu yine dinlendireceğim. Üzerini kapatıyorum. Ilık bir yerde yaklaşık 30 dakika bekletiyorum. Hamurumu mayaladım. 30 dakika kadar beklettim ve artık poğaçalarımı yapmaya başlayabilirim. Tezgahıma unumu serpiyorum. Hamurumu mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Bu tarifim ile yaklaşık 15 adet poğaça çıkıyor. Dilerseniz ölçüyü 2'ye ölçek yaparak çoğaltabilirsiniz. Bezelerim bitti. Ben peynirli poğaça yapacağım. İçerisine maydanoz ekledim. Bezelerimin ortasından bu şekilde, isterseniz tezgahınızın üzerinde ya da avuç içerisinde yapabilirsiniz. Peynir karışımından ilave edip kapatıyorum. Bu kısımda un kullanmıyoruz. Un kullanmadan poğaçalarımızı yapacağız. Evet, bezelerim tamam. Burada da avuç içimde yaptım. Görmek isteyenler için yine peynirli harcımı koyup kapatıyorum. Burada istediğiniz şekli de kendiniz verebilirsiniz. Tepsi mayası yapacağız. Yine üzerini kapatıyoruz. Yaklaşık 15 dakika kadar bekletiyoruz. Hamurumu beklettim. Poğaçalarımı üzerine Bir yumurta sarısı, bir çorba kaşığı şeker, bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve poğaçalarımın üzerine bu şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Ben susam serptim. Dilerseniz çörek otu da susam da karışık serpebilirsiniz. 180 derece önceden ısıtılmış fırında poğaçalarımızı pişiriyoruz. Poğaçalarım pişti. Şimdi size yumuşaklığını ve içini göstermek istiyorum. Bu tarifimi kesinlikle deneyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.